Milletimiz eğer kendisine ideal bir lider Mustafa Kemal Atatürk'ü kabul etmezse yirmi dört saatte yok olmaya mahkum olur. Evet, Mustafa Kemal hakikaten emsali olmayan eşsiz bir lider. Kim ne derse desin. Ona bir sürü iftiralar atıldı. Annesine, babasına, şahsına. Mustafa Kemal'in adı anıldığı zaman o dinsizdir. Hep bunu duyardık. Allah nasip etti, biz işin içine girdik. Gördük ki Mustafa Kemal bunların dediği gibi soysuz bir aile değil. Camiler de hutbe irad etti. Balıkesir Nasrullah Camii'nde, öyle değil mi? altmış sayfalık bir hutbe okumuştur. Kim? Mustafa Kemal. Ya şimdi bana sen hocayı söyle. Vallahi altı satır hutbe okuyor mu kendi kendine? Yazıyorlar ona, veriyorlar ellerine, okutuyorlar. Mustafa Kemal dindar bir adam. Mustafa Kemal yedi yaşında Kur'an okumayı öğrendi. sekiz yaşında hafızı kelam oldu. Yaşar Hafız Ramazan'da okur, Mustafa Kemal dinler, Mustafa Kemal okur, Yaşar Hafız dinler. Yani Kur'an'ı Ramazan-ı Şerif'te mukabele ederdi. Daha ne yapacak ya, söyleyin bana. Mustafa Kemal'e sahip çıkacaksınız. Eğer Mustafa Kemal'e sahip çıkmaz da iftira yoluyla onu eritmeye çalışırsanız elinizde avucunuzda vatan diye bir yer kalmaz.